Evet. Kontrollerimizi yapalım. Evet. Şu anlık bir sıkıntımız yok gibi. Velen Çayır Ağası. Tamam. Tamam kardeşim. Velen Çayır Ağası demişken hemen. Heh. Ama benim şöyle bir sıkıntım var. Ben burada yağmalanmış bir köy olduğu için üzgünler maalesef, birileri asılmış. Peki bir şey soracağım. Şuradan hemen 2 saniye. Bir şeyler satsak bir yerde. Ha bak şurada şey varmış, tamam. Bazı eşyaları çantaya koyacağız. Sandığa koyacağız. Şimdi merhaba tüccar. Neredesin?
Great.
Nelerim var? Paran var mı peki kardeşim?
Let me have a look at your stock.
O paran da varmış ya. Sen parada kazanmışsın ha. Artı 28 artı 30. Başka? 9 kuyruklu. Sat ona. Bir şey yaramaz. Zaten bu adamın bunları karşılayacak parası yoktur. O yüzden basit şeyler satalım. Evet. Saf altına kaşık satamıyoruz abi adamı. Basit şeyler. Şunu satabiliriz. 34. Bir işe yarıyor mu? Tarzı 31'miş. Altın tabak bir tane. Bir tanesini alabilir. Hoşça kal.
Take care.
Şimdi sandık şuradaydı değil mi?
Me gran told me about the Smith's Lad went missing one day, so folk nabbed a witch under the
<laughs> Bunları giyemiyoruz şu anlık. Aynen. Bunları kenara koyalım. Envanterimizde başka. Bir çiçek kılıcı. Artı hasar verdiriyor. Ama biz bunu kullanmayız Dayko ya.
Do with it? What did the folk do? Ain't like they could have sewed his head back on. Word is they laid his
Making me a sling.
Hı. Şimdi şuradan gitmemiz gerekiyor zaten.